Arkadaşlar hepinize merhaba. Sevgili arkadaşlar, ikinci dönem için yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemleri duyurusu yayınlandı ve yeni kayıtlar yarından yani 7 Ocak'tan itibaren başlıyor. Ama ortada bu duyuruya bakıldığında ortada bakın iki farklı tarih bulunduğu, hem başlama hem de bitiş tarihi olarak iki farklı tarih bulunduğu görülüyor. Ve dahası arkadaşlar kendi durumunuza uygun olan tarihleri tespit etmeniz ve o tarih aralığında mutlaka başvurmanız gerekiyor. Ve çok da uzun tutulmamış bu kayıt tarihleri. Buna özellikle dikkatinizi çekiyorum. Şimdi detaylara şöyle yavaş yavaş bir girelim. Yani tarihin çok da uzun tutulmaması neden önemli? Yani doğru tarihi görün ve hemen harekete geçin arkadaşlar. Evet, ayrıntılara geçtiğimde ne demek istediğimi daha da iyi anlayacaksınız. Evet, öncelikle yeni kayıt yaptıracaklar için arkadaşlar bakın iki farklı tarih var. Ve diyor ki öncelikle örgün ortaöğretim kurumlarında 2024-2025 eğitim öğretim yılında e-okul sisteminde aktif kaydı olan öğrenciler 29 Ocak'ta başlayacak, 5 Şubat'a kadar kayıtlarını yaptırabilecekler. Diğer öğrenciler ise 7 Ocak'ta yani yarından itibaren başlayacaklar ve fakat bakın hemen 23 Ocak'ta bitiyor. Ocak ayında kayıtlar yapılıp bitiyor arkadaşlar. Ve diğer öğrenciler doğrudan Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerine başvurarak yeni kayıt işlemlerini yaptırabilecekler diyor. Aşağıda Halk Eğitim Merkezi'ne gitmeden de kayıt imkanının olduğunu göreceksiniz. Ama şimdi şöyle diğer maddeyle bir devam edelim. Örgün Ortaöğretim Kurumlarında 2024-2025 eğitim öğretim yılında e-okul sisteminde aktif kaydı olan öğrencilerden açık öğretim lisesine geçiş yapmak isteyenler, bakın burası önemli. Örgün liselerden açık liseye geçiş yapmak istiyorsanız arkadaşlar, kayıtlı bulunduğunuz okulun bağlı olduğu il, ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri Öğrenci Yerleştirme ve Nakil Komisyonu'na başvurarak ön onay işlemini yaptırmanız gerekiyor. Demek ki herhangi bir örgün lisede öğrenciyken açık liseye geçmek istiyor iseniz ne yapmanız gerekiyormuş? Öncelikle gideceksiniz arkadaşlar, okulunuzun bağlı bulunduğu il, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki nakil yerleştirme ve nakil komisyonuna başvurarak bir ön onay almanız gerekiyor. Hani hep diyoruz ya arkadaşlar, bakın açık liseye geçişler artık belli şartlara bağlandı diye. Herkes kafasına göre geçiş yapamaz diye.
Sizin de arkadaşlar geçerli bir mazeretinizin olduğunu düşünüyorsanız demek ki yapmanız gereken şey neymiş? Önce il ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gideceksiniz ve oradaki yerleştirme ve nakil komisyonuna başvuracaksınız. Oradan bir ön onay, yani bu öğrenci açık öğretime geçebilir onayı alacaksınız. Ancak ondan sonra arkadaşlar artık en yakın Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne müracaat ederek kaydınızı yaptırabileceksiniz. Bu durumdaki öğrenciler için kayıtlar ne zaman idi? 29 Ocak'ta başlayacak, 5 Şubat'ta bitecekti. Demek ki açık liseye geçiş düşünenler için arkadaşlar 29 Ocak'ta başlıyor, yarın değil. Kayıtlar 29 Ocak'ta başlıyor ama öncesinde İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki yerleştirme ve nakil komisyonuna gidip ön onay almanız gerekiyor. Ve 5 Şubat'a kadar vaktiniz var. Dolayısıyla arkadaşlar 29 Ocak 5 Şubat tarihlerini hepsi kaç gün oluyor? 7 gün arkadaşlar. Bir hafta bir zamanınız olacak. Bu bir haftayı öncesinde onay alırsanız o bir hafta zaten çok çok rahat yeter. Gerisi zaten Halk Eğitim Merkezi'ne gitmek gibi basit bir işlem. Ki birazdan gitmeden de birazdan derken bakın şimdi tam ona sıra geldi. Açık öğretim lisesine yeni kayıt işlemleri E-Devlet kapısı üzerinden de yapılabilecektir. Bakın bu madde yani nedir? Eğer ön onayınızı almışsanız ya da arkadaşlar herhangi bir okulda şu an aktif kaydınız yoksa o zaman arkadaşlar bakın 7 Ocak'tan, yani yarından itibaren, salı günü yarından itibaren başlayacak ve ne zamana kadar demiştik? 23 Ocak'a kadar. Ne yapmanız gereken şey nedir? Öncelikle açık öğretim lisesine kayıt şartlarını taşıyan e-okul, açık öğretim ortaokulu veya açık öğretim lisesi bilgi yönetim sisteminde öğrenim bilgileri bulunan ve 18 yaşını doldurmuş bir vatandaş iseniz o zaman yeni kayıt ücretini yatırdıktan sonra isterseniz Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerine başvurarak, isterseniz buraya hiç başvuru yapmadan arkadaşlar direkt ücretinizi yatırarak kaydınızı yapabiliyorsunuz. Ama kaydınız yapılmış oluyor ve ders seçimini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ücretinizi yatırdıktan hemen sonra. Burada bir fotoğraf hatırlatması var. Arkadaşlar sınavlara fotoğraflı sınav giriş belgesiyle girileceğinden kayıt işlemini E-Devlet üzerinden gerçekleştiren öğrencilerin katılacağı sınavdan iş gününe kadar, önceki iş gününe kadar Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerine başvurarak fotoğraflarını yükletmeleri gerekmektedir. Burası önemli. Sistemde hiçbir fotoğrafınız yok. Açık Öğretim Lisesi'ne ilk defa kaydınızı yaptırdınız. Kayıt ücretini yatırdınız. Kaydınız aktif hale geldi. Ders seçimini yaptınız. Her şey güzel. Derslerinize çalışmaya başladınız filan ama sınav gününden en geç bir gün öncesine kadar mutlaka gidip Bir fotoğrafı Halk Eğitim Merkezi'ne vereceksiniz ve sisteme yükletilmesini sağlayacaksınız. Çünkü fotoğraflı olmadan, sınav giriş belgesinde fotoğraf olmadan sınav giriş belgesini çıkartamıyorsunuz ve sınavlara giremiyorsunuz. Evet, 18 yaşını doldurmamış öğrenciler ise, bakın burası önemli, velileriyle birlikte Halk Eğitim Merkezi'ne başvurarak yeni kayıt işlemlerini yaptırabilecektir. Demek ki 18 yaşını doldurmuşsanız ve arkadaşlar daha önceden açık öğretim bilgi sisteminde herhangi bir şekilde ortaokul mezunu olarak ya da daha önce bir kere bir kayıt yaptırmış durumda ve sonra bırakmış durumda olarak açık lisede bir kaydınız varmış ise önceden, bu durumda sadece e-devlet ücretinizi yatırmanız yeterli oluyor. Ondan sonrasında direkt ders seçimini yapabiliyorsunuz. Gidip fotoğrafınızı halk eğitime veriyorsunuz, iş bitiyor. Ama 18 yaşından küçükseniz arkadaşlar, o zaman dediğim gibi velinizle birlikte başvurmanız şart. Ve arkadaşlar acaba kayıt yenileme ücretine, kayıt ücretine zam gelir mi demişti arkadaşlarımız. Ben de evet gelebilir enflasyon oranında demiştim. 400 lira olmuş arkadaşlar bakın bu dönem kayıt ücreti. Geçen dönem bildiğiniz gibi 350 liraydı. Yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemleri için öğrenciler 400 lira ücreti MEB Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü Döner Sermayesi İşletmesi hesabına. Nereden? Burada adres var arkadaşlar. ödeme.meb.gov.tr adresinden tüm banka kredi kartları veya Ziraat Bankası, Vakıflar Bankası ve Halk Bankası'nın ATM'lerinden ya da mobil bankacılık ya da internet bankacılığı hizmetleri üzerinden bu 400 lirayı yatırabiliyorsunuz. Şartları tutanlar sadece bu parayı yatırıp ondan sonra arkadaşlar direkt ders seçimi için, yatırdıktan hemen sonra değil arkadaşlar. Bakın bu çok karıştırılıyor ve ondan sonra hocam ben ücretimi yatırdım ama neden aktif değilim soruları çok geliyor. Bu işler evet online olarak yapılıyor arkadaşlar ama ücreti yatırdıktan en erken bir gün sonra kaydınız aktif olur. En erken bir gün, en geç de 2-3 gün sonra aktif olur. Normal koşullarda ertesi günü kaydınız aktif olur ve ders seçimini yapabilirsiniz. Ama bazen 1-2 gün takılmalar olabiliyor. Evet ama kayıt ücretini yatırdıktan 5 dakika sonra hemen açtınız böyle bir internete ben öğrenci girişimi yapayım, ders seçimi yapayım derseniz yanılırsınız, beklersiniz arkadaşlar. Evet, yeni kayıt ve kayıt yenileme kılavuzunda belirtilen ücret muafiyeti kapsamında olup durumunu belgelendiren öğrencilerden yeni kayıt ve kayıt yenileme ücreti alınmayacaktır. Bu zaten önceki dönemlerde de bildiğiniz gibi böyleydi ve bununla ilgili kayıt kılavuzunda kimlerin muaf olduğu ile ilgili genişçe bir liste var. Yani orada yaklaşık 9-10 madde halinde sıralanmış. Ben hepsini sayamam ama Şehit Gazi yakınından tutun da ne bileyim yani böyle bir sürü madde madde sayılmış arkadaşlar. Ben şimdi hepsi aklımda değil, sayamam, videoyu da uzatmayalım.
Evet, kayıt yenileme işlemleri kılavuzu için de yine tıklayın diyor arkadaşlar. Tıklanıp ona da bakılabilir ayrıntılar için. Ve gelelim şu nokta bakın önemli. 2024-2025 eğitim öğretim yılı birinci döneminde öğrencilik durumu kayıt yenilememiş veya beklemeli olan öğrencilerin kayıt yenileme işlemleri 7 Ocak 2025 tarihi ile 5 Şubat 2025 tarihi mesai bitimine kadar yapılabilecek. Demek ki arkadaşlar birinci dönem için daha kayıt yaptırmamışsanız, sınava girmemişseniz değil arkadaşlar, kayıt yaptırmamışsanız, kayıt yenileme yaptırmamışsanız yarından itibaren ikinci dönem için kaydınızı yenilettirebiliyorsunuz. Ve bu da dediğim gibi sadece ücret yatırarak olabiliyor. Bir gün sonrasında ders seçimini yapıp derslerinize çalışmaya başlayabilirsiniz anlamına geliyor. Ve kitaplarınızı alabilirsiniz anlamına geliyor. Sınava girenler tabii sınav sonuçlarını bekleyecekler ve onlar 29 Ocak ile 5 Şubat arasında, pardon, ona birazdan gelecek madde olarak galiba. Şu anda şuna bir bakalım. Aktif olan öğrencilerin kayıt yenileme işlemleri birinci dönem sınav sonuçları açıklandığı tarihten. Ha bakın orada 29 Ocak falan demiyor. Direkt sınav sonuçları açıklandığı tarihten başlayacak. 5 Şubat'a kadar devam edecek. 5 Şubat tarihi mesai bitimine kadar devam edecek. Kayıt yenileme tarihleri, işlemleri o tarihe kadar devam edecek. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar diğer bir iki noktaya. Ücret muafiyeti kapsamında olan öğrenciler kayıt yenileme işlemleri için 444 0632 Milli Eğitim Bakanlığı İletişim Merkezi ya da Halk Eğitim Merkezi Müdürlükleri ile iletişime geçerek kayıt yenileme taleplerini iletmeleri, sistem üzerinde güncellenmesi gereken raporlarını sunmaları, engelli sınav hizmetleri bilgilerini kontrol ederek kayıt yenileme işlemlerinin tamamlandığını teyit etmeleri gerekmektedir. Burası da önemli. Benim zaten ücret muafiyetim var, ben bir şey yapmayacağım, ücretle yatırmayacağım deyip kulağınızın üstüne yatmayacaksınız. Eğer ki ücret muafiyetiniz varsa bile ya 444 0632'yi arayacaksınız ya da Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nü arayacaksınız ve ben ikinci dönem için kayıt yenilememi yaptırmak istiyorum diyeceksiniz. Aksi takdirde kayıt yenilemeniz olmaz arkadaşlar. Gelelim sınav tarihlerine. Arkadaşlar daha önceden hani bir 15-16 Mart demiştik ya ikinci dönem sınavları için. Ben aslında biraz erken olduğunu düşünmüştüm o zaman da. Takvimde böyleydi çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınav takviminde böyle yer alıyordu. Ama arkadaşlar şu an bakın kılavuzda, duyuruda görüyorsunuz. İkinci dönem yüz yüze sınavları 22-23 Mart 2025 tarihlerinde basılı evrakla okullarda yapılacak.
Ama bir de e-sınav randevusu alanlar var, alanlar olacak. E-sınav randevusu alanlar ise 1 ile 28 Mart, yani öyle 29, 30, 31 Mart'a kadar devam etmeyecek. Mart ayının ilk 28 gününe randevu alabileceksiniz. Ve arkadaşlar e-sınav merkezlerinde sınava gireceksiniz. Burada çok çok önemli bir nokta daha var arkadaşlar. Bize çünkü birinci dönem içerisinde de defalarca bunu soranlar oldu. Hocam ben e-sınava girdim, şimdi bir de yazılı sınava girebilir miyim diye. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. E-sınav randevusu aldığınızda e-sınava girseniz de kaçırsanız da artık yüz yüze sınava giremiyorsunuz. Burası önemli arkadaşlar. Bakın, açık lise kimseye e-sınav şartı koşmuyor. E-sınava girmek zorundasınız demiyor. Ama e-sınav için randevu almışsanız, randevunuz varsa bir kere o sınavın tarihini kaçırsanız da zamanında gidip girseniz de hiç fark etmiyor. Yüz yüze sınava girmeniz hiçbir şekilde mümkün değil. Çünkü hani baştan beri hep belirttik. Arkadaşlar ister e-sınav olsun ister yüz yüze sınav. Sonuçta ortada olan şey sadece bir tane sınavdır. Bu da geçen dönem Aralık ayında birinci dönem sınavıydı. Şimdi Mart ayında da ikinci dönem sınavı. Bu eğitim öğretim yılı içerisindeki birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem gibi 3 tane sınav var. Yani 6 tane sınav yok. E-sınav, yüz yüze sınav 2 ile o 3'ü çarpınca 6'ya çıkmıyor arkadaşlar sınav sayısı. Evet arkadaşlar, şimdi ders seçimini yaptıktan sonra bir de arkadaşlar sınav bölgesi irtibat merkezini de güncellemeniz gerekiyorsa güncelleyeceksiniz arkadaşlar. Değişiklik varsa güncelleyeceksiniz. Fotoğraf uyarısını tekrardan hatırlatmış duyuru. Fotoğrafı bulunmayan öğrenciler sınava alınmayacaktır diye ve güncel fotoğrafları yükletmek gerekiyor diye tekrardan belirtmiş. Evet. Bundan sonrası daha da bir detay. Ben videoyu biraz uzatma pahasına arkadaşlar şu şeye bir bakacağım. Yazılı sınav duyurusuna bir bakacağım. Oradaki soru sayısına bir bakacağım. Eğer beni buraya kadar dinlediyseniz arkadaşlar bu son 30 saniyeyi de bir bekleyin. Yazılı sınav duyurusu içerisinden, bu da çünkü Hem benim hem de birçok arkadaşımızın merak ettiği bir noktaydı. Acaba soru sayısı değişti mi? Yoksa yine 10 soru olarak mı devam edecek? Evet. 10 soru olarak devam ediyor arkadaşlar. Yani tabii bu hala <laughs> son dakika golü olabilecek noktalardır bunlar ama şu anda duyuruda arkadaşlar görüyorsunuz bakın. İkinci maddede sınav uygulaması her bir ders için ayrı olmak üzere 10 sorudan oluşacak testler halinde gerçekleştirilecektir diyor. Ve tabii ki yine çoktan seçmeli, yani 4 seçenekli sorular karşınıza çıkacak. Evet, bunda da bu şekilde anlaşmış olduk. Bir teyit etmiş olduk. Yine arkadaşlar bakın sınav tarihleri olarak 22 Mart Cumartesi sabah ve öğlen oturumu saat 10 ve 14'te ve pazar günü Açık Öğretim Lisesi için, açık ortaokullar için 3. oturum yok biliyorsunuz. Pazar günü de yine saat 10'da 3. oturum şeklinde. Evet arkadaşlar, 100'er dakikalık 3 oturum devam ediyor ve soru sayısı yine 10 olarak devam ediyor. Bunları da görmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa yine arkadaşlar yorum kısmında yazarsınız. Hangi derse çalışacağım sorusunun cevabını net olarak ne zaman göreceksiniz? İşte kayıt yenilemeyi yaptırıp ders seçimini yaptığınızda göreceksiniz arkadaşlar. Ve dolayısıyla belki şimdiden de artık seçeceğiniz dersleri biliyorsanız boşa vakit geçirmeyin diyorum. Bakın 22-23 Mart sınav tarihi. Bugünden sayarsak arkadaşlar yaklaşık 2,5 ayınız var. Ve bu 2,5 ayda yani açık liseliler 12 tane dersten, açık ortaokullar en az 8-9 dersten sınava girecekler. Dolayısıyla boşa geçirilecek vakit yok. Şimdiden kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Süreçte hep yanınızda olacağım. Yine zaman zaman videolar ekleyeceğiz ve zaman zaman yine önemli konularla ilgili bildirimler göndermeye devam edeceğiz. Hatırlatmalar yapmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.